Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bir daha bir tane sezon geliyor. Ve bir daha Brawl Stars videomu çekmek istiyorsanız abone olun. Pril gelecek. Sonra sezonu kaç gün kalmış diye bakalım. Bir gün 16 saat sonra. Yani yarın 16 saat sonra geliyor. Yani saat 16'da geliyor. Şimdi arkadaşlar hemen karakterimi getiriyorum. Bekleyin. Evet, karakter bölümüne getirdim arkadaşlar. Buradan ben şeyi seçeceğim yine de. Neydi o ya? Edgar'ı seçeyim arkadaşlar yine de ben. Hadi girelim. Ve girdim arkadaşlar. Şimdi başladık. Şu Leon'u çok seviyorum ya. Neyse şimdi hemen oynamalıyım. Hiç böyle sinir bozulmadan şuradan hemen şunu alalım. Bak atma. Tamam. Aa, attı. Bombasını atınca böyle mi oluyor? Bilmiyorum. Neyse. Gel lan. Gel lan. Sıkıyız. Kaç. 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 Lütfen kaç. Oo. I got. Evet ya, tam da o süre bekliyordu benim. Şimdi bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama neyse. Birazdan yaparım onu. Oo Leon, seni seviyorum. Uuu Leon. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Hiç yakalanma. Hiç yakalanma. Bekle. Şurada bir tane şey. Onu almayacağım. Yoksa zaten ne olacağını biliyorum. Oh, oh, kaç. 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 Boş yere gitti oğlum. Evet. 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 Hadi be. Aga sen yakala. Hadi. Kaç sen kaç. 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 Neyse. En azından ikinci olduk.
İyi. En azından iyi zaten arkadaşlar. Şimdi karakterimle bu karakterle oynayacağım yine. 171 elmasım var. Kostüm alabiliyorum ama yani almak istemiyorum. Yeni sezon geleceği için oradan daha iyi olduğu için belki Jack gelebilir, Chuck. Ama daha burada görünmüyor. Sadece P var. Bu arkadaşlar <coughs> artık Penny'den de iyi ve daha güçlü. Şimdi Cordelius'u seçelim. Buradan zaten ben almıştım şunu. Biraz oynayalım. Hadi girelim. Evet, girdik arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Hadi şuradaki şeyleri alalım. Hadi. Cordelius'u ben en son ama onu videoya çekmedim YouTube'a alırken. Yani YouTube'u çekmedim yani onu alırken. Yeni sezonu. Mesela yani Cordelius'un Brawl Pass'ını size YouTube'da açmadım. Çünkü onu bitirmeme birkaç gün süre sürdü. Ya öldük. Neyse. Çünkü Edgar daha iyi ya. Edgar en iyisi. Ben de Edgar'ı seçelim. Ve oynamaya geçelim. Ve oynamayı seçtim karakterimi. Şimdi herkesi pataklama zamanı. İlk önce şunu alalım. Kanka peşime gelsene ya. Hadi gel. Bazen bot da olabiliyorlar çünkü oynamadığı için. Belki olabilir. Neyse biz şuradan kutumuzu açalım. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Lan niye duruyorsun burada? Gelsene. Neyse. Biz yine de... Hayır. Hayır. Çöz. Kaç. Kaç. Vur vur. Hadi şunu deneyelim. Can geliyor muymuş? Bu ne oğlum ya? Ha, Rosa gibi. Vuramıyor sana hiç kimse. Oh! Kaç. Kaç oğlum kaç. Öleceğini biliyordum zaten. Neyse. Ya ama niye ölüyoruz ya?
Ben bence bir taktik buldum. Tek oynayalım. Ben tek daha iyi oynuyorum. Çünkü bunlar beni takip etmediği için bir kötü, yani iyiliğe yaramıyorlar. Hiçbir anlamı yok. Zaten arkadaşlar. Şimdi tek hesaplaşma. Gel lan buraya. Ay vurma. Please vurma. Please. Gel. Ha! Lan daha beni burada mı? Lan. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Yes. Edgar, kurtardığın için teşekkürler. Neyse. Biz bunları alalım. Belki sondakini öldürebiliriz. Gel lan. Gel lan. Gel. Güçlüymüş o. Kaç. Sinir ediyor şöyle bakmayınca. Uuu. Hayır. Yes ama neyse. Ben onu öldürdüm. O da beni öldürdü. Yani iki kişi öldürmüş oldu. Biz bunun rütbesini o yüzden güçlendirelim. Ve sonra bize şey versin. Neydi o? Kredi versin. Mavi kredi. O yüzden öyle yapıyorum. Aslında Edgar'la hiç oynamam. Hiç gereğim yoktur. Yani bir işe yaramıyor. Niye yarasın ki bana göre? Neyse. Bu Brawl Stars'ı size nasıl öğrendiğimi söyleyeyim mi? İlk önce oyunlar yazmıştım. Tamam mı arkadaşlar? APK'den indirmiştim o oyunu. Sonra bir baktım şeyler geldi böyle arkadaşlar. Oynadım oynadım. Bir 10.000 kupaya falan geldim. Aslında ben 9.000 kupa falandım. 8.000. Onları geçip daha yüksek level oldum. Yani. Neyse arkadaşlar, biz oyunumuza bakalım. Şimdi zıpla. Gelince birisi zıplayacaksın arkana. 6 seviye falansa. Bu kim? Evet, Byron. Byron değil mi? Yok, Jesse. Jesse, Jesse. Gelme Jesse. Gelemeyeceksin.
Şimdi bana bir saldıracak. Wow! Hayır. Hadi be. Hadi be. Yes, sen de onu öldür. Neyse, en azından dördüncü olduk. Ama arkadaşlar benim sinirim bozuluyor. Neyse. Artık bir dahakine sezona gelene kadar ben Brawl Stars çekmeyeceğim ama sezon gelince sezonu da size çekeceğim. Söz. Şu 71 elmasta o Brawl Pass'ı alacağım. Hadi bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.